Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere ilk elmasınızı bulmayı göstereceğim. Yine Delta istasyonundayız. Buraya nasıl geleceğini daha önce videoda göstermiştim. O videoyu izleyebilirsiniz eğer bilmiyorsanız buraya. Daha sonra buradan ilerlediğimiz zaman şu açıklıktan ilerleyeceğiz. Bu vadiden, deniz vadisi. Burada magma püskürmesi oluyor. Burada dikkatli olmalıyız. Çünkü eğer püskürme sırasında alev bölgesinde bulunursak yanarız ve ölürüz. O yüzden buraya gelmeden önce kaydedin. Yani sağ kalıp kalmayacağınız belli olmaz. Elmas burada. Şu tarafta kalıyor ama patlamanın bitmesini bekliyorum. Evet, elmasları buradan toplayabilirsiniz. 4 tane kadar elmas var. Orada bir maden damarı var. Tekrar patlama oldu. Bakın maden damarını araştıralım.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Sıradan oksijen tüpü yeterli. Ben sıradan oksijen tüpüyle geldim. Bu şekildeydi. Daha fazla elmas bulmak için tabii ki de yine başka bir video çekeceğim sizlerle. Ve siz de büyük ihtimalle zaten daha fazla elması bu elmasları kullanarak bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Canavarlara dikkat edin.